Bugün altı tane araba açacağız. iki tanesi T H. Çok gezdik Tokat'ta, aramadığımız yer kalmadı sabahtan yatana kadar. iki tane ama T H bulmayı başardık. Hadi hep beraber geçelim arabaların başına, gelin. Gel gel. Arabaları göster, arabaları. İşte arabalar burada. Tarık, bir tane arabayı açmayla başla. Bakalım nasıl açılıyor. İlk T H'ımız.
Sanırım.
Tarık biraz zorlanıyor. Ne güzel açtı ya. Tarık, ne güzel bir araban var senin öyle. Hem de T H yani. Şöyle bakalım Tarık'ın arabasına bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi arka tarafında bir, bu ne? Makara gibi bir şeye benziyor.
Lastik.
Alt taraftan da şurası transparan. Bak görüyor musun? Altını gösteriyor bak. Transparan bu. Alt tarafında detay yok. Çizgileri çok hoş, güzel görünüyor. Şuralarda bak ufaktan hatalar var. Şurada da T H logosu var. Bakın. Netleme ile ilgili problemimiz var. Farları boyanmamış ön tarafında. Tamponu görüyorsunuz kırmızı renkte. Gelelim diğer arabamıza. Bu şöyle kenarda dursun. Hatta üç D yazıcıdan şöyle kutular bastık. Sergileme kutusu. Şunun yarısı siyah, yarısı turuncu olarak kaldı. Çünkü filamentimiz orada bitti. Şunu koyalım. Bakın sergileme kutularının içine de koyalım ayrıca arabalar nasıl göründüğünü de görün. Evet, gelelim diğer arabamıza. Diğer arabamız Subaru V R X S T I. Subaru'nun şöyle güzel lacivert bir arabası, yine Japon Import serisinden açıyoruz. Hem de bu iki bin yirmi üç serisi aynı zamanda, bakın. iki bin yirmi üç serisi. Arabamızı açıyoruz arkadaşlar. Arabamız gördüğünüz gibi lacivert renkte. Yan tarafında yarış çizgilerini görüyorsunuz. Hot Wheels logosu mevcut. Jantları beyaz ve desenli jantlar gayet güzel. Ön tarafına bakıyoruz. Farları boyanmış. Yine aynı şekilde logosu da boyanmış.
Logo
Alt taraftaki ızgarayı görüyorsunuz. Arka tarafına bakıyoruz. Stop detayları yok.
logo boyanmamış.
Bütün camları kapalı. İç taraftaki detaylarına bakalım. Direksiyonunu görüyorum buradan. Bunun dikiz aynası da var. iki bin yirmi üçlerde genelde dikiz aynası var.
Evet.
Kapı kolları da mevcut. Bunu da sergileme kutularımıza koyalım şöyle. Ve bir diğer arabamız Ford Escort R S iki bin, beyaz renkte mavi yarış çizgisi mevcut üzerinde. Retro Racer serisinin ilk arabasıymış. Bu da yine aynı şekilde iki bin yirmi üç serisi. Açalım bakalım nasıl arabaymış. Arabamızın jantlarından başlayalım. Jantları gri renkte. Ön tarafı farklı jant, arka tarafı farklı jant takmışlar.
Öndeki
Yan camlarımız açık, ön, ön camımız da mevcut. Arka camlarda da gördüğünüz gibi delikler var. Bu muhtemelen bir rally arabası. Arka tarafa bakalım. Stoplarını boyamışlar, plakasını da boyamışlar. Ee, ön tarafında farları boyanmamış. Alt tarafına bakıyoruz. Alt tarafı plastik, üst tarafı demir. Bunda direksiyon sağ tarafta. Bunu da yerine koyalım. Evet, bir diğer aracımız olan Porsche dokuz yüz on bir G T üç. Bunu Majorette de açmıştık bir önceki videoda.
evet.
Bu da siyah renkte yine. Factory Fresh serisinin onuncu arabasıymış.
En merak ettiğim arabalardan biriydi. Gördüğünüz gibi simsiyah renkte, camları gayet güzel. Ön tarafta Porsche detayı mevcut. Gördüğünüz gibi bunun da farları cam. Yan tarafından bakıyoruz. E, jantlarımız nardo gri. İkiz aynası detayımız mevcut. Spoiler'ı demir. Sağdan sola komple uzanan bir stop detayımız var. Majorette amortisör vardı. Bunda amortisör yok. Majorette'in kapısı da açılıyordu. Bunun kapısı açılmıyor gördüğünüz gibi. Şöyle güzel sergileme rafına koyalım. Evet, gelelim Raijin Express adında bir kamyon. Gördüğünüz gibi bunun üzerinde şurada T H logosu mevcut. Şöyle yapalım, netlesin. Şurada T H logosu mevcut. Alttakini de gösterelim. Kutunun alt tarafında T H logosunu görüyorsunuz. Raijin'i de çıkartalım. Gördüğünüz gibi Raijin Express kamyonu da bu şekilde. Ön tarafına bakıyoruz. Üst tarafı olduğu gibi plastik. Ön tarafta zaten boya detayı yok. Yan tarafında var. Profilinden bakıldığında böyle bir şurada grafiti vesaire bir şeyler yazmış. Raijin Express yazmışlar. Jantları gördüğünüz gibi gariban jantı. Alt tarafı demir. Top detayı yok. İç detayı yok. Bunu da sığdırabilecek miyiz bakalım. Sığmadı. Bu sığmadı. Bunu şöyle en üste koyalım o zaman. Askıda kaldı. En son modelimiz iki bin yirmi üçte yeni çıkan seri Hauler serisi. Tırlar var, kamyonlar var bu seride. Fastbed Hauler. Bunun da arka tarafı gördüğünüz gibi burada göstermişler. Arkaya kayıyor. Bu bir tür çekici, taşıyıcı. Açalım hemen. Biraz zorladı bizi. İlk defa bir kutu bizi zorluyor. Gördüğünüz gibi bu taşıyıcı tır. Ön tarafında nikelaj detaylarını görüyoruz. Yine yan tarafında nikelaj detayları, egzoz çıkışlarını görüyorsunuz burada. Jantlarına bakıyoruz. T H'daki gibi fakir gariban jantı değil. Kenarında kromaj detayları mevcut. Alt tarafına bakıyoruz. Detay vesaire yok. Gördüğünüz gibi arka taraftaki kısım böyle kayıyor. Araba koyabiliyoruz buraya. Bir tane araba koyalım. Bir saniye Tarık. Şu Subaru'yu koyalım ya.
Yani onu şey yaparsan olur.
Şöyle koyalım. Hı. Oo, durmuyor. Heh, şimdi durdu. Şu şekilde arabamız durdu gördüğünüz gibi. İkisi zaten takım oldu. Evet, arabalarımız bu kadardı. Bu sığacak mı acaba? Bakalım sergileme rafımıza, yoksa sadece arabaları mı koyabileceğiz? Tır sığdı. Gördüğünüz gibi bu altı modelin açılışını yaptık. İki tane T H açmış olduk. Tarık, arabalar güzel mi?
Hı hı.
Ben de çok beğendim ya. En beğendiğim arabada.